Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Bilgi Sarmalı TYT denemesinin geometri çözümleriyle birlikteyiz. Birinci soru. Bir araç başlangıçta bulunduğu noktadan kuzey yönüne doğru 10 km sabit hızla 3 dakika boyunca ilerledikten sonra, arkadaşlar bunu hemen çizelim. 3 dakika yani 30 kilometre ilerlemiş. Sonra saat yönünde 108 derece, şu şöyle devam etsin. Saat yönünde 108 derece şöyle 108 derece dönüp aynı hızla 3 dakika daha ilerliyor. Yani 30 kilometre daha ilerliyor. Ve boş bir alan A noktasına ulaşıyor. Tamam. Başlangıç noktası şurası. Bu araç başlangıçta bulunduğu noktadan kuzey yönünde 15 kilometre sabit hızla 4 dakika yani 60 kilometre. Şuraya 30 kaldı o zaman. 60 kilometre boyunca ilerledikten sonra saat yönünde en az kaç derece dönüp yönünü değiştirmeden ilerlerse aynı parkın yeri A noktasına ulaşır. Bakın kaç derece dönerse şurayı soruyor. Şimdi şuradaki oluşan ikizkenar üçgenlerden dolayı taban açılarımız 36'şer derece. 36'nın bütünleri olan dış açı 144 derece. O zaman cevabımız D şıkkıdır. İkinci soru. Arkadaşlar ikinci sorumuz açı kenar bağıntısı. Büyük açının karşısında büyük kenarla ilgili bir soru. Şimdi bir ABC üçgeninin, şuradaki ABC üçgeninin açılarını diyor. ABC açılarını büyükten küçüğe doğru sırala. Yani doğru sıralanışı hangisidir? Bakalım bununla ilgili neler vermiş. Arda ve Berk özdeş fotoğraf makineleri ile C noktasındaki ağacın fotoğrafını çekiyorlar. Arda'nın çektiği fotoğraftaki ağacın boyu Berk'in çektiği fotoğraftaki ağacın boyundan daha küçüktür. Şimdi Arda'nın çektiği fotoğraftaki ağaç daha küçükse demek ki Arda ağaçtan daha uzak. Berk daha yakın. Yani yaklaştıkça fotoğrafı ne olması lazım? Büyümesi lazım. O zaman şöyle yapalım. C kenarı, A kenarı, B kenarı dersek B büyüktür A olduğunu buradan söylemiş. Sonra Berk'in ağaca olan uzaklığı, Berk'in ağaca olan uzaklığı A, Arda ile uzaklığından daha fazladır. Yani A'nın C'den büyük olduğunu söylemiş. Dolayısıyla biz şunu biliyoruz. Kenarlar arasındaki sıralama açılar arasındaki sıralama ile aynı. Büyük açının karşısında büyük kenar vardır mantığından dolayı. B açısı en büyüktür. Sonra A'dır. Ondan sonra C'dir. Şıklarımıza baktığımızda cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Üçüncü soru.
Önden görünümü dikdörtgen biçiminde ve yükseklikleri 80 ve 250 cm olan iki dolap arasında 60 cm boşluk olacak biçimde şekil 1'deki gibi konumlandırılmış. Sağ taraftaki dolap C noktası sabit kalmak şartıyla sola doğru şekil 2'deki gibi devrilmiş. Buna göre diyor K noktasının zeminden yüksekliği nedir? Şimdi arkadaşlar şunun yüksekliği 80'di. Aradaki uzaklıklar 60'tı. Burada 6, 8, 10 üçgeninden dolayı 100'ü gördük. Sonra uzunluk 250 idi. 100'den geriye 150 kaldı ki bakın burada bizim klasik açı açı benzerliğimiz var. Şöyle gösterelim. Şu dik üçgende açılara alfa, beta dersek şu dikdörtgenden dolayı buraya alfa, buraya da beta kalır arkadaşlar. Hipotenüs 110. Diğerinin hipotenüsü 100. Yukarıdakinin hipotenüsü 110, 150. Bana x lazım yani alfa. Alfanın karşısında aşağıda 80 var. Alfanın karşısı x var. Şu sıfırları şöyle bir atarsak içler dışlardan x'in 15 çarpı 8 yani 120 santimetre olduğunu buluruz. Sonra aşağıda da 80 santimetre daha var. Dolayısıyla K noktasının zemine olan uzaklığı 120 artı 80'den 200 santimetre yapar. Cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü soru. Aşağıdaki verilere uygun bir geometrik çizim yapılıyor. Şimdi adım adım arkadaşlar çizelim. ABC eşkenar üçgenini çiziniz. Çizdik. AC üzerinde bir D noktası işaretleyeceksiniz diyor. Sonra DCB 30 dereceden küçük olacak. Demek ki D noktası yani açıortay doğrusunun üzerinde olmayacak diyor. Tamam, BD'yi çiziniz. Sonra BD üzerinde bir E noktası alıp AE'yi çiziniz diyor. AE'yi çizdik ve burada da BAE açısı şu açı ile DBC şu açı eşit olacak diyor. Bunlara arkadaşlar birer isim verelim. Alfa olsun bunlar. Alfa. Eşkenardan dolayı da şuraya 60 eksi alfa kalır. Bakın iki iç bir dış dersek E açısının 60 derece olduğunu buluruz. Elde edilen bu çizimde AE uzunluğu 3 birim, ED uzunluğu 2 birim olduğuna göre AED üçgeninin alanı nedir diye bir soru. Hemen aklımıza arkadaşlar bakın açısı da belli olduğu için sinüslü alan kuralı gelebilir. Kenarlar çarpımının yarısı aradaki açının sinüsüydü. Sinüs 60. Sinüs 60'ın da değeri kaçtı? Kök 3 bölü 2 idi. O zaman 3 çarpı kök 3 bölü 2 bulunur. Cevabımız C şıkkıdır.
Beşinci soru. ABC ikizkenar üçgen biçimindeki kağıt arkadaşlar şekil 1'de gördüğünüz gibi B ve C köşelerinden D1 ve D2 doğruları boyunca katlanmış şekil 2 oluşmuş. B ve C D köşesi üzerinde çakışmış. Sonra ikizkenarlarımız 15 birim ve AK KB'nin 2 katı. Yani şurası 5, burası 10 olarak bize verilmiş. Buna göre diyor AL uzunluğu kaçtır diye bir sorumuz. Şimdi ikizkenar üçgende bizim yaptığımız, düşündüğümüz şöyle bir durum vardı, işlem vardı. Tepeden çizilen dikmeyi biz çok kullanıyorduk. Tabanı ikiye böldüğü için. O zaman şuradaki 5'e 10'dan dolayı karşılıklı kenarlar orantılıdır. 1'e 2 oranlarını söyleriz. Sonra katlama sorularında arkadaşlar katlanan yerleri şöyle gözükmeyen yerleri tekrar bir çiziyorduk, açıyorduk. Açmamız gerekiyordu. Burada 5, burada 10 var. Şu yüksekliği bir halledelim. Şurası da toplam 3K, yani tabanımız 6K yaptı. Şurada K var. Taban şurada da K var. Taban 6K. Şuradan şuraya da 4K kaldı. Dikkat edin. İkizkenar üçgen olduğu için taban açılarımız aynıydı. Taban açılarımız aynı. O zaman bakın katlamadan dolayı bu açılar buraya gelecektir. Ve şu eşit açılardan dolayı şu paralelliği görmeye çalışınız. Yöndeş açılardan dolayı. Böylelikle D noktasına bakın 2'ye 4, 2K'ya 4K oranından dolayı çizilen paralel doğru L'yi de aynı oranda bölecektir. Yani X'e 2x oranında bölecektir. Toplam 15'ti ikizkenardan dolayı AC kenarımız. AL kaçtır diyor. AL 3x 15 olduğuna göre x 5 birim olarak bulunur. Cevabımız B şıkkıdır. 6. soru. Ön yüzü mavi, arka yüzü pembe renkli olan ABCD karesi şekildeki bir kağıdın iki adımlık katlaması aşağıda verilmiş. Arkadaşlar B köşesinden katlamış, D ile çakıştırmış, yani iki eşit parçaya bölmüş. Karede köşegenin açıortay olduğunu hatırlatalım burada. Yani ikinci şekilde 45 45 90 üçgenimiz oluşmuş. Sonra EF boyunca katlayınca oluşan şeklin yamuk olduğunu söylüyor. Yamukta da biz şunu biliyoruz. Alt taban üst tabana paraleldir. Paraleldir. Yani şurada ECFD'nin küçük bir kare olduğunu dikkat ediniz. Bu paralellikten dolayı.
Ve köşegen açıortay olduğu için burada oluşan her üçgen ikizkenar dik üçgen olacaktır. Ben mesela şu kenara x desem, AE'ye x desem, x, burası x kök 2, burası x, burası x kök 2, x, x kök 2. Yani yamuğun çevresini bakın alt taban üst taban toplam 3x kök 2 var. Yanlarda da x, x, 2x var. X cinsinden bulurum ve bize kaç olarak verilmiş? 6 artı 2 kök 2 verilmiş. Arkadaşlar x parantezinde 3 kök 2 artı 2 olarak yazsak, ondan sonra 6 artı 2 kök 2'ye şöyle dikkatli baksanız, bunlar birbirinin katı kaç katı? X'e kök 2 versem, X'e kök 2 verin. 3 kök 2 çarpı kök 2 6, bak burayı sağlıyor. 2 çarpı kök 2 2 kök 2 burayı sağladığını hemen görebiliriz. Normalde bölüp eşleniyle uğraşmak lazım. Fakat kök 2 katı olduğunu görmek çok da zor değil. O zaman ne oldu? Karenin alanı nedir? Karenin ben bakın bir kenarına 2x demiş oldum. X'i kök 2 olarak bulduğumuza göre karemizin bir kenarı ne çıktı? 2 kök 2. Alanı neydi karenin alanı? Bir kenarın karesiydi. A kare dediğimiz formülümüz, o da 8 birim kare bulunur. Cevabımız C şıkkıdır. 7. soru. Şekilde verilen 3 tane kare ile bir halının motifi oluşturulmuş. Buna göre diyor en içerideki KLMN karesinin alanı nedir? Arkadaşlar şurayı bir hatırlatalım. İki tane kare iç içe. İçerideki büyüğün kenarları, köşesi kenarları üzerinde olmak şartıyla böyle çizilirse köşedeki üçgenler her zaman için eş üçgenlerdir. Alfa, beta, alfa diye beta diye isimlendirdiğinizde karenin kenarlarından dolayı benzerlik oranı bir eş üçgenlerdir. Burası 8 verildiyse bakın birer atlayarak bunların her biri 8'dir. Burası 6 ise birer atlayarak her biri 6'dır. 6, 8, 10. Şimdi 4 verildiğine göre şuraya 6 kaldı. Aynı durumu, yanda anlattığımız aynı durumu bakın şurada da biz yapabiliriz. İçeride de yaparsak ne olur? Burası 4, burası 6 diye gider ki Pisagor bağıntısından en içerideki karenin bir kenarı 36, 16 kök 52 olarak bulunur. Alanını sorduğu için A kare formülünden cevabımız D şıkkıdır. 8. soru.
ABCD bir dörtgen olmak üzere arkadaşlar şekilde gördüğünüz gibi iki tane açıortay verilmiş. 90 derece ADC 90 derece hemen gösterelim. 90 derece ve BCD 130 derecelik açıları verilmiş. Buna göre diyor E açısı alfamız kaç derecedir diye bir soru. Şimdi şöyle bir hatırlatma yapalım. Bir üçgende arkadaşlar bir iç açı ortayla bir dış açı ortay arasındaki açı A açısının yarısıydı. Bu özelliği bir hatırlatalım. Üçgende açıortay kurallarında verdiğimiz bir özellikti arkadaşlar. Şimdi bunu aklımızda tutalım ve şeklimize tekrar geri dönelim. Bu şekilde ben AD ve BC'yi uzatırsam bakın şu yanda verdiğim şeklin ters çevrilmiş hali A, B ne diyelim K üçgeni ki C açısı 50 derecedir. Dik üçgen olduğu için K açısı 40 derece olarak bulunur. ABK üçgeninde K açısı 40 derece ise alfa açısı 20 derecedir. Neden? Bir iç açıortayla bir dış açıortay arasındaki açıyı sorduğu için. Cevabımız A şıkkıdır. 9. soru. Kenar uzunlukları bir birim olan 27 adet küp birleştirilerek aşağıdaki küp elde edilmiştir. Elde edilen küp üzerinde pembe renkle işaretlenen şekildeki küçük küpler yerinden çıkarılıp atıldığında oluşan cismin yüzey alanı ilk duruma göre kaç birim kare değişir? Şimdi arkadaşlar ben bu yan tarafa yazdım. Bir köşeden çıkarsa, köşeden bakın burada yüzey alanı değişmez. Şunlar değiştirmiyor, değişmez. Neden? Köşeden çıkarsa bakın şunun üzerinden göstereyim. 3 tane yüzey görüyorsunuz değil mi? 3 tane yüzey kayboluyor. İçeride 3 yüzey oluştuğu için 3 çıktı, 3 arttı. Sonuç 0. Köşeden çıkarsa yüzey alanı değişmez. Bunlar etkilemiyor. Kenardan çıkarsa yüzey alanı artar. Şurada olduğu gibi arkadaşlar iki tane yüzey görüyorsunuz. İki yüzey, iki yüzey bu çıkarıldı. <coughs> Çıktı. Toplam küpün 6 yüzey olduğu için 4 yüzey içeride kaldı. İçeride kaldı. Sonuç 2 yüzey çıktı. Sonuç 2 yüzey artar. Alan olarak 2 yüzey artar. Şu da aynı şekilde. Dolayısıyla 2, 2 toplam burada bakın 4 arttı. Bunlar değişmez dedik. Burada 0 var. Burada 0 var. Kaldı ortadaki yüzeyden çıkarsa yine artar. Bunu da şöyle düşünün. Bir yüzey, bir yüzey burada çıkmış. Geriye 5 kaldı içeride. 5 yüzey içeride kaldı. Çıkartırsanız 4 artar.
Sonuç 4, 2, 2, toplamda 8 birim kare artmış oldu. Cevabımız D şıkkıdır. 10. soru. Kenar uzunlukları 3, 4 ve 5 birim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kapalı bir kutunun herhangi bir köşesine yeterli uzunlukta bir ipin ucu yapıştırılıyor. Arkadaşlar bakın ben buraya şeklini çizdim. Şu köşeye yapıştırılsın bu ip. Bu ip kutunun yüzeylerine sarıldığında ayrı ayrı tüm köşelere ulaşabilmektedir. Buna göre bu ipin uzunluğunun birim cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu ip burada sabit. A'da sabit. Bir ucu diyor ki B'ye ulaşabiliyor. Bir ucu C'ye ulaşabiliyor. Bir ucu D'ye, E'ye, diğer köşelere ulaşabiliyor. Buna göre uzunluğu en küçük ne olması lazım? <clears throat> Şimdi bunu şöyle bakmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. A köşesine en uzak köşenin G olduğunu görebiliyor muyuz? Ben bu ipi sardığımda yüzeyler üzerinden G'ye ulaşabileceği uzunluğu bulursam, en uzak köşeye ulaşırsam diğer köşelere de ulaşırım. O zaman AG uzunluğuna bakmam lazım. Biz bu tarz soruları şöyle yapıyorduk. Bulundukları yüzeyi düzlemsel hale getiriyorduk. Bakın bir kapak gibi ABCD dikdörtgenini açıyorum ve düzlemsel hale getiriyorum. 4 burada, 3 burada, 7, 5 burada. AG uzunluğu nedir? AG'yi Pisagor bağıntısından bulduğumuzda ne olur? 7'nin karesi 5'in karesi. 49 artı 25'ten 74 olur. Şimdi AG uzunluğu yani en uzak köşeye uzaklığı kök 74'müş arkadaşlar. O zaman ipin uzunluğu kök 74'ten büyük. Yani tam sayı dediği için kök 74'e en yakın tam sayı değerimiz kaçtır? 9 mudur? Karesi 81. Evet. İpin uzunluğunu 9 alırsak her köşeye ulaşabilirim. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum.